Merkez 45-25.
45-25 dinlemede tamam.
Rüzgarlı Bahçe Yakut Sokak numara 34'e 2'de şüpheli ölüm vakası.
Anlaşıldı merkez.
Sevda Hanım'ın oturduğu semtte değil mi bu adres?
Evet.
Peki teşekkürler.
Kibrit, bir kibrit almaz mısınız efendim diye bağırıyordu.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkomiserim.
İşte bu çok ilginç.
Özge Tümer başkomiserim. 24 yaşındaymış. Komşusu gece ışığı görünce kapıyı çalmış. Ama açan olmamış. İçeriden sürekli sesler gelince de endişelenip polise haber vermiş.
Ne sesi?
Masal CD'si komiserim.
Kibritçi kız masalı mı?
Evet başkomiserim.
Ya bana mı öyle geliyor yoksa bu iş iyice sarpa sarmaya mı başladı?
Umarım öyle değildir Selim. Maktulü bulan komşu nerede?
Koridorda bekletiyoruz başkomiserim.
Taş, CD çalar, masal. Bu durum hiç hoşuma gitmiyor.
Benim de başkomiserim.
İkisi de 20'li yaşlarında ve ikisi de yalnız yaşayan genç kadınlar. Mutlaka ortak bir noktaları olmalı.
Bir katilin seçtiği kurbanın özellikleri, ona nasıl yaklaşıp ne zaman, nerede, nasıl öldürdüğü onun davranış biçimi ya da dünya polislerinin kısaca MO diye tanımladığı modus operandi'sidir. MO öğrenilmiş bilgidir. Zaman içinde değişebilir. Katil tekniğini geliştirebilir. Hata olarak gördüklerini tekrarlamaz. Buna karşılık katilin imzası değişmez. Çünkü katilin kişiliği ve cinayetin duygusal tatmin sağlayan nedeniyle ilgilidir. Ve bu neden hiç değişmez. Bu yüzden iki ya da daha fazla cinayetin aynı elden çıkıp çıkmadığını anlamada yararlanılacak ipucu katilin imzasıdır.
Taciser Çakır, 55 yaşında, Özge'nin komşusu.
Çok yazık ama belliydi böyle olacağı.
Ne demek belliydi?
Zavallıcık hayattan bezmişti resmen. Ağır depresyondaydı.
Neden?
4 ay önce eşini kaybetmişti. Ona da çok üzülmüştüm. Gencecik adam küt diye gitti beyin kanamasından. Pek seviyorlardı birbirlerini. Perişan oldu zavallı kız.
Sanırım yakındınız.
Yıllardır kapı komşusuyuz. Ama ne yalan söyleyeyim. Kocası öldükten sonra daha bir sık dertleşir olmuştuk. Kaderdaştık sonuçta. Ben 10 sene evvel kaybettim eşimi.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Yalnız yaşıyormuş galiba, doğru mu?
Evet, garibanın kocasından başka hiç kimsesi yoktu.
Peki yılbaşı gecesi dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Yani yabancı birilerini gördünüz mü?
Bilemiyorum şimdi. Açıkçası 12'ye doğru uyumuşum. Yaşlılık işte. Bir de insan yalnız yaşayınca.
Ya Özge Hanım? O evde miydi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim evladım. Öyle bütün gün eve kapanıp ağlayınca biraz çıkıştım. Dil kursuna gidiyordu. Bir meşguliyeti olmazsa kendini yiyip bitiriyor insan. O da İspanyolca kursuna başlamıştı 2 ay önce. Kurstan birkaç arkadaşıyla birlikte yılbaşı gecesi yemeğe gideceklerdi. Ben hadi sen de git dedim. Birlikte akşam yemeğine gittiler. Sonra ne oldu bilemiyorum.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.